Sezonun en başarılı yapımları arasında gösterilen Gelin dizisi hakkında çok önemli bir gelişme yaşandı. Dizinin 3. sezonda da devam edeceği kesinleşti. Peki yeni sezonda hangi oyuncular devam edecek ve hangi oyuncularla yollar ayrılacak? Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Yeni sezonda dizinin kadrosuna katılan Barış Gümüşbolayır harika performansı ile öne çıkmakta ve yeni sezonda kadroda olacağı kesinleşti. Avukat Engin karakterini canlandıran Kutay Şahin yeni sezonda kadroda yer alan oyunculardan. Gülsüm karakterini canlandıran Günnur Adıgüzel dizinin yeni sezonunda kadro dışı kalan isimlerden. Beyza karakteri ile kötü rolün hakkını veren Çisel Kuşkan şimdilik anlaşma yapmadı ve büyük ihtimal yeni sezonda olmayacak. Mukadder karakterine hayat veren usta oyuncu Betigül Ceylan devam edecek oyunculardan. Sidal Damar dizide hayat verdiği Sinem karakteriyle dikkat çekse de önümüzdeki sezon kadro dışı kalacaktır. Dizide Nusret karakterine hayat veren Ekrem Bozgül yeni sezonda kadroda düşünülmüyor. Cemil karakterini canlandıran Can Tarakçı ile anlaşma sağlandı ve yeni sezonda kadroda olacak. Derya karakteri ile ekranlarda olan Ceren Yüksekkaya da yeni sezonda kadroda yer alacağı kesinleşti. Dizinin kadın başrol oyuncusu Talyaçelebi, dizide Hançer karakteriyle dikkat çekmekte ve önemli teklifler almaktadır. Yeni sezonda diziden ayrılacağı bilinmekte. Dizinin erkek başrol oyuncusu Cenaytürksever yeni sezonda kadroda yer almaya devam edecek. Peki sizler hangi oyuncunun dizide kalmasını isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.